Merhabalar, Cemile'nin Tarif Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle ağızda lokum gibi dağılan yumuşacık çöp şişte tavuk tarifi vermek istiyorum. Her zamanki gibi sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçelim. Öncelikle ben bu yemek için ızgara tava kullanacağım. Siz dilerseniz tavuk göğsü de kullanabilirsiniz. Tavuklarımızı kuşbaşı şeklinde çok küçük olmayacak şekilde doğrayalım. Evet, tavuklarımızı doğradık. Şimdi soslama işlemine geçelim. Sosu için derin bir kabın içerisine 1 su bardağı yoğurt, çeyrek su bardağı zeytinyağı, normal sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Baharat olarak da kimyon, pul biber, kırmızı biber, kekik kullandım. Siz dilediğiniz baharatları ekleyip çıkarabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Şimdi güzelce karıştıralım. Ve tavuklarımızı içerisine alıp sosu güzelce tavukların her yerine gelecek şekilde karıştırıp 2-3 saat buzdolabında dinlenmeye bırakalım. Vaktiniz yoksa hemen yapabilirsiniz ama gerçekten buzdolabında dinlenince yumuşacık lokum gibi oluyor. Kesinlikle buzdolabında bekletmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi tavuğumuzun ağzını streçle güzelce kapatalım. Benim silikon kapağım var. Ben silikon kapağıyla güzelce kapatacağım. Hava almaması gerekiyor. Sizler streç filmle güzelce ağzını kapatıp 2 saat buzdolabında dinlenmeye bırakalım. Evet, tavuklarımız tam 3 saat boyunca dinlendi. Benim vaktim vardı. Sabahtan sosladım. Akşama kadar bekledim. Şimdi bu şekilde domates, yeşil biber ve kapya biber kullanacağım. Çöp şiş kullanacağım. Herhangi bir marketten edinebilirsiniz. Şimdi dilediğiniz sıraya göre domates, biber, tavuk şeklinde çöp şişlere dizelim. Gerçekten akşam yemeklerinde yanında bir salata ve pilavla gerçekten çok güzel bir menü olacak. Çok da lezzetli oluyor. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada ben önceden fırınımı açtım. Fırın sıcak.
Evet, çöp şişlerimizi bu şekilde hazırladım. Ben yanına bir adet patates de soslayıp koyacağım. Biraz patatesin üstüne sıvı yağ, bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı da tuzu ekleyelim. Elimizle güzelce patateslerin arka ve ön yüzlerine baharatlarımızı yedirelim ve yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye patateslerimizi dizelim. Evet, patateslerimizi de dizdik. Şimdi üzerine bir yağlı kağıdı ıslatıp çöp şişlerin üzerine kapatalım ve ilk 15 dakika yağlı kağıt üzerinde pişsin. 15 dakikadan sonra yağlı kağıdı alıp 15 dakika kadar yine üzeri kızarana kadar fırında pişirelim. Evet, çöp şişlerimiz pişti. Gerçekten çok lezzetli oldu. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.